Yeah. Hiçbir zaman söylemedim yalan insanlara ben. Arkamdan atıp tutanlara bu şarkı bir selam. Saklayacak bir şeyim yok, benzemem susanlara. Götün tutuşur ben sallarsam arkanızdan bir kelam. Mecbur kaldım siz gibi götlere maruz olmaya. Çırpındınız ama bir bok olmaz sizden boşmayan. Konuşarak çözebilirdik, gerek yoktu korkmana. Bana dost olaydın faydam dokunurdu çorbana. Yanlış yaptın o yüzden şimdi delik açacağım torbana. Rezil bir insansın sen, bunu duyuracağım topluma. Bazen dediklerini otur da düşün, sorgula. Postalayacağım seni ait olduğun Arabistan'a. Bir lekesin insanlığın beyaz parlak alnına. Belli herkes basıp geçmiş üstüne ondan bu hal. Belki sevmemiş hiçbir zaman seni kendi validen. Sen de sevmiyorsun onu, damlıyor bu halinden. Yoksa bana sözlerini sakınırdın harbiden.
Yoksa bana sözlerini sakınırdın harbiden.
Saygı yok sende yok, anladım hayatta kaiden. Çocukluk sorunların kafana vurmuş sahiden. Boğuk sesim küpe olsun kulağına ya cehil. Belli ailen büyütmüşler seni biraz nazenin. Saygısızlık diz boyuyken verdim sana vadeni. Açtığın çizgiler çizdirebilir kestaneni. Sayılarla aram iyi, dostlarım var param iyi. Götünüze batar brutalin hayat dinamiği. Benim adım yorulmayan çenenize ait değil. Astarınız kaldırmaz adımızı müsait değil. Sevemem hiç fanatiği senin gibi spastiği. Ahlak abidesi gibi gezen alçak özentiyi. Sözlerinin anlamını bilemeyen anemiyi. Bu toplum bir bedense senin gibiler kara sil. Derdiniz ne bilmiyorum ama belli para değil. Benim gibi dinsizlerin sizden iyi hak ettiği. Sizin gibi varlıkların yok hayatta hak ettiği. Yedim bitirdin hakkımı, haram oldu gayet iyi. Açıklarsın Allah'ına ölünce ne Hanefi. Cüretkarlık karlı değil, karıştırma fonetiği. Küstahlığın sonu hazin olur sana bildireyim. Kuduzluklar uyutulur yerindeyse eskideyim. Boğuk sesim küpe olsun kulağına ya cehil. Belli ailen büyütmüşler seni biraz nazenin. Saygısızlık diz boyuyken verdim sana vadeni. Açtığın çizgiler çizdirebilir kestaneni. Hayatımı meşgul eder geçimsiz bir garabet. Bunların aptallığına beynim eder hararet. Adamlığın ezbere konuştuğundan ibaret. Ne kadar hak etsen de sana etmiyorum hakaret. Çok yolun var insanlığa, hadi moruk ha gayret. Bu sözlerim benim senden büyüklüğüme işaret. Biraz izle öğren çünkü görmemişsin feraset. Hocaların utanmalı öğretmemiş taharet. Hakkımda konuştuktan sonra yıkamalı ağzını. Bir şeye inanıyorsan kendin yapmalısın farzını. Kimse beğenmiyorsa seni değişmeli tarzını. Kimse çekmek zorunda değil senin karın ağrını. Evlatların toplamak zorunda değiller ardını. Anlıyorum eziksin o yüzden aldın hemen gardını. Kanıtlamana gerek yok, herkes biliyor senin farkını. Tüketmişsin çevrendeki insanların sabrını. Boğuk sesim küpe olsun kulağına ya cehil. Belli ailen büyütmüşler seni biraz nazenin. Saygısızlık diz boyuyken verdim sana vadeni. Açtığın çizgiler çizdirebilir kestaneni. Sayılarla aram iyi, dostlarım var param iyi. Götünüze batar brutalin hayat dinamiği. Benim adım yorulmayan çenenize ait değil. Astarınız kaldırmaz adımızı müsait değil. Sevemem hiç fanatiği senin gibi spastiği. Ahlak abidesi gibi Gezen alçak özentiyi, sözlerinin anlamını bilemeyen anemiyi. Bu toplum bir bedense senin gibiler kara sil. Derdiniz ne bilmiyorum ama belli para değil. Benim gibi dinsizlerin sizden iyi hak ettiği, sizin gibi varlıkların yok hayatta hak ettiği. Yedim bitirdin hakkımı, haram oldu gayet iyi. Açıklarsın Allah'ına ölünce ne Hanefi. Cüretkarlık karlı değil, karıştırma fonetiği. Küstahlığın sonu hazin olur sana bildireyim. Kuduz itler uyutulur yerindeyse eskideyim. Hadi uyu şimdi.